Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, müminler abad ola, münkir münafıklar berbad ola, yolumuzu yolsa düşürmeye, bizleri hak erenlerin darından, didarından, 12 imamın katarından ayırmaya, dil bizden, nefes pirden, duası bizden, kabulü yüce Allah'tan ola, Ali Baş Hızır da yoldaşımız ola. Gerçe hü mümine ya Ali, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Sevgili canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyorum, aşkı muhabbetle sizleri selamlıyorum. Bir gönül birlikteliği daha nasip etti Cenab-ı Hak. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Beraber muhabbet edeceğiz, gönülden gönüle köprü kuracağız. İnşallah o muhabbetten hasıl olan güzellikleri de Cenab-ı Hak Ehl-i Beyt'in yüzü suyu hürmetine bizlere nasip eder. Sevgili canlar, kıssadan bir hisse alacağız. Önce bir kıssadan bahsedeceğiz. Sonra da oradan hasıl olacak hisseler varsa onları da alıp önce can kulağımızla dinleyecek, anlayacak ve ondan sonra hayatımıza tatbik edecek, uygulayacak ve daha sonra da sevdiğimiz dostlarımıza, değer verdiğimiz insanlara, canlara bunu intikal ettirecek ve anlatacağız. Niyetimiz, arzumuz budur. Yoksa sadece ve sadece işte şuradan bir menkıbe dinleyelim, buradan bir kıssa dinleyelim, o ne kadar güzel oldu filan. Şimdi güzel oldu, güzel oldu da güzel konuşmak güzel ama güzel yapmak daha güzel. Yani sadece konuşmak yetmiyor sevgili canlar. İşte deyişleri, nefesleri söyleyelim, bunları anlatalım, konuşalım filan. Hafızamızda tutalım, tamam, bunların hepsi güzel. Ama bunlar ancak mutlak manada nasıl güzel olur? Yaparsak güzel olur. Lezzetli bir yemek düşünün sevgili canlar. O lezzetli yemek yani böyle hissettiriyor kendisi, kokusuyla, tadıyla hissettiriyor kendisini. Onun bize faydalı olabilmesi için o yemeği yemek lazım. Onu yemedikten sonra istediğimiz kadar lezzetinden, tadından bahsedelim. Herhangi bir anlamı yok ki bize. Açlığımız yine giderilmez. Tatbik etmek, uygulamak gerekir yani. Yolun güzelliğini anlatmak marifet, eyvallah. Ama asıl olan şey, beklenen şey, yolun güzelliğini anlatmaktaki maksat o güzellikleri hayatımıza tatbik etmek, uygulamak. Yoksa öbür türlü güzel konuşmak marifetse herkes güzel konuşuyor zaten. Önemli olan özle sözün, iç ile dışın, kalp ile dilin birbiriyle ne yapması? Örtüşmesi, birbirleriyle cem olmasıdır. Arzumuz, niyetimiz budur. Bunun için Bu kıssaları, bu olayları, bu vakaları, bu hadiseleri dilimizin döndüğü kadar size arz etmeye ve ondan sonra da hasıl olacak hisseyi de almaya çalışıyoruz. Bektaşi dergahlarımızdan bir tanesinde Pir Hak Muhammed Ali postuna oturmuş, talipler de gelmişler, edeb erkan, sükûtu lisan, mümine nişan bir şekilde pirlerinin ağzından çıkan lâlü güher gibi, böyle inci taneleri gibi onların o sözleri can kulağıyla şey yapmaya çalışıyorlar, dinlemeye çalışıyorlar. Aman ha aman, bir tane sözü, bir tane cümlesi zayi olmasın diye pür dikkat pirlerini dinliyorlar. Ne anlatıyor Hak Muhammed Ali postunda oturan pir? Kevser havuzunu anlatıyor. Kevser'in güzelliklerini anlatıyor. Buyuruyor ki işte Cenab-ı Muhammed Mustafa buyurdular ki Kur'an ve Ehl-i Beyt iki nurlu ırmaktır ve bunlar gelip Kevser'de cem olacaklar. İşte Cenab-ı Ahmed-i Muhammed Mustafa gökteki yıldızların sayısından daha fazla altından kaseler o Kevser havuzunun başında olacak. Cenab-ı Muhammed Mustafa İmam Ali el-Murtaza'ya, o orada bulunan cem erenlerine Sakîül Kevser ünvanıyla İmam Ali el-Murtaza ve Kevser'in sultanı inna a'tayna kel Kevser, şüphesiz ki sana Kevser'i verdik diyor Kur'an'da Cenab-ı Hak Cenab-ı Muhammed Mustafa'ya. İşte o Kevser'in sultanı olan Fatıma Zehra anamızın himmetiyle Kevser ikram edilecek. Şöyle baldan tatlı, şöyle sütten güzel, şöyle kar gibi, böyle buz gibi içiyorsun, içiyorsun, böyle hiç kanma yok, hiç böyle doyma yok, hiç böyle hani tabir yerindeyse usanma yok, bıkma yok. Öyle tadı imkansız, dünyadaki bütün güzel içecekleri cem etseniz Kevser'in yanında hiç kıymeti olmaz, konuşulacak bir değerde olmaz. Talipler ağızları açık bir şekilde dinliyorlar. İşte orada bir hakikat cemi olacak. Mürşidi Cenab-ı Muhammed Mustafa olacak. İşte rehberi İmam Ali el Murtaza olacak. O Kevser havuzunun etrafında cem olacak. Herkes hayal ediyor. Acaba ben de orada olabilir miyim? Ben de acaba o ceme iştirak edebilir miyim? Bu dünyada yaptığımız cemlerin, numune olarak yaptığımız cemlerin hakikatine ben hakiki bir can olarak o cemde cem erenlerinden biri olabilir miyim acaba? Postun sahibi posta oturduğunda ben de acaba o muhabbet meclisinde, o muhabbet deminde, o muhabbet zamanında orada olabilir miyimin hayalini kurarken Ama diyor, ama diyor pir, bu Kevser havuzunun başına verdiği ikrarı bozan, bak ikrar vermeyen değil, zaten ikrar vermeyenle bir işimiz yok. İkrar vermek Cenab-ı Hak insanlara o konuda serbestiyet tanımış. İsterseniz inanırsınız, istemezseniz inanmazsınız. Ama neticede karşılığını göreceksiniz. İnanmanın da karşılığını göreceksiniz, inanmamanın da karşılığını göreceksiniz. Gayet günümüzün tabiriyle demokratik bir durum. Cenab-ı Hak insana karışmıyor. İster inanırsın, ister inanmazsın. İnanırsan sana bu var diyor. İnanmazsan da bu var. Gerisi senin bileceğin bir iş. İnanırsın veya inanmazsın. İkrar vermeyenle bir şeyimiz yok. Bir meselemiz yok. Vermeyebilir. Önemli olan ikrar verip hem ikrar verdiğini söyleyip hem de verdiği ikrarı bozan, verdiği o sözün arkasında durmayan, o ahdü peymana ihanet eden, bunu sayıyor. Ama diyor, bu Kevser havuzunun başına verdiği ikrarı bozan, Cenab-ı Hakk'a şirk koşan, ortak koşan, anaya babaya isyan eden, anaya babaya isyan eden, hak yola davet ettikleri zaman, Hak Muhammed Ali yoluna davet ettikleri halde onların o davetlerini reddeden, onlara zorluk çıkaran, onlara meşakkat çıkaran, içerisinde kin olan, düşmanlık olan. Mahsuni Baba diyor ya, Mahsuni ünümüz bizim, bulunmaz kinimiz bizim. Cahil bize dinsiz demiş, sevgidir dinimiz bizim diyor. Bizim kinimiz bulunmaz. Nereden öğreniyor? Yunus da aynısını söylemiyor mu? Adımız miskindir bizim, düşmanımız kindir bizim. Biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize. Ama içinde böyle olduğu halde, bu yolun pirleri bunu ifade ettikleri halde, içinde kin bulunan, içinde kibir bulunan, büyüklük, şeytanı Cenab-ı Hakk'a, şeytanı Adem'e secde ettirmeyen his, kibir sevgili canlar. Kibir. Cenab-ı Hak soruyor. Bütün melekler secde ettiği halde sen niye etmiyorsun? Sen neden secde etmedin? Cevaba bak şimdi. Diyor ki, Ya Rabbi diyor, sen beni diyor ateşten yarattın, onu topraktan yarattın diyor. Ateş toprağa müreccahtır diyor, üstündür. Faikiyeti var, daha üstündür diyor. Onun için diyor ben ona secde etmem diyor. Onun bana secde etmesi lazım diyor. Çünkü ateş şuna bak şuna.
Şu mantığa bak. Sanki kendinden bir şey olmuş. Halbuki kudret ona ait değil ki. Kudret Cenab-ı Hakk'a ait. Dilediğini ateşten yaratır, dilediğini sudan yaratır. Bütün canlıları sudan yarattığını söylüyor. Saka hizmetinin başında Enbiya suresinin 30. ayetini okuyoruz biz. Bütün canlıları sudan yaratıyor. Ne diyecek şimdi bu canlılar? Ya Rabbi bizi niye sudan yarattın? İşte bizi topraktan yaratsaydın. Veyahut da işte bizi başka başka şeylerden yaratmış olsaydın. Böyle bir şey deme şansına sahip mi? Sanki kendi gücü kudreti varmış gibi diyor ki onu diyor topraktan yarattın, beni ateşten yarattın, ateş daha üstün. Sen mi karar vereceksin neyin üstün olduğuna, neyin üstün olmadığına? Tekebbür işte, kibir bu. Kibir bu. O yüzden Adem'e secde etmiyor. Adem'e secde etmediği için de Cenab-ı Hak hesap gününe kadar ona diyor ki defol sen diyor. Dertli Divane ne güzel söylüyordu. Erenler cemine gireyim dersen kin ile kibiri atla öyle gel. Gerçekler sırrına ereyim dersen bir ulu mürşide yet de öyle gel. Onun için diyor kin bulunan, kibir bulunan, riyakar olan. Riyakar ne sevgili canlar? El alem görsün diye bir şeyler yapan. Şunlar beni takdir etsin, bu takdirden dolayı bana işte makam mevki versin veya bana itibar etsin. Oo bu işte bu dede ne güzel, bu rehber ne güzel, işte bu talip ne güzel, işte bu akademisyen ne güzel, bak çok güzel şeyler yapıyor ediyor. İnsanlar hakkın rızası için değil de yolun hakkı, yolun rızası için değil de kulların rızasını talep eden. Riyakar bu. Dertli öyle diyor ya, girme bezmi zahide, görme mürailer yüzün, dergahı abdala gel de bezmi aslullahı gör diyor. Mürai, mürai ne demek sevgili canlar? Riyakar olan, gösteriş işi için iş yapan. Eğer diyor bir insanda kibir varsa, kin varsa, riya varsa, münafıklık varsa, içiyle dışı birbirini tutmuyorsa, demin ifade etmeye çalıştım başta, söylediğiyle yaptığı birbirini tutmuyorsa, Hak Muhammed Ali yolu diyor ama yola ait hiçbir şey yapmıyor. Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli diyor, dört kapı 40 makam diyor ama işi icraatı yapmaya gelince yapma yok. Ferevdak İmam Hüseyin'i Kerbela yolunda karşıladı da sevgili canlar. Kerbela şahitlerinde o bölüm geldiği zaman daha ayrıntılı onların üzerinde duracağız inşallah. Diyor ki Küfe'den ne haber diyor Ferezdak'a İmam Hüseyin. Hem şair hem tüccar aynı zamanda. Ya İmam diyor, beni dinlersen diyor Küfe'ye gitme. Ama diyor beni davet ettiler, amcamın oğlu diyor.
Müslim bin Akil gitti, benim adıma biat aldı. Aha bak çuval çuval mektuplar var burada. Hepsi isimlerini yazmışlar, ikrar vermişler, ahit vermişler, altlarına imzalarını tabir yerindeyse atmışlar deyince diyor ki ya imam diyor, Küfelilerin diyor kalbi seninle beraber, kılıçları Yezid'le beraber, İbn Ziyad denilen melunla beraber. Şunlara bak şunlara. Kalbi İmam Hüseyin'le berabermiş. Cehennemin dibine kadar yolları var. Kalbi İmam Hüseyin'le berabermiş. Yerin dibine batsın. Kendileri de kalpleri de yerin dibine batsın. Muhabbet etmeye gelince Ehli Beyt'e muhabbet edelim. İhanete gelince de ihanet edelim. İşte bu böyle bir şey. Münafıklık bu işte. Hem İmam Hüseyin'in yanında durduğunu iddia edecek, böyle bir şey söyleyecek, hem de aynı zamanda ne yapacak? Gidecek melunun safında savaşacak. Kin varsa, kibir varsa, riya varsa, münafıklık varsa, kıskançlık varsa, haset varsa. Haset ne sevgili canlar? Haset kendi kardeşinin, hatta müsahibinin, kendi komşusunun, kendi dostunun malını, mülkünü kıskanma. Ama şöyle kıskanma. İşte benim evim yok, onun da evi olmasın. Benim arabam yok, onun da arabası olmasın. İşte benim herhangi bir makamım yok, kimsenin de makamı olmasın o zaman. Yani imrenme değil, gıpta etme değil. Haset etme. Ne demek haset etme? Benim yok, onun da olmasın deme. İçinde bu varsa, kıskançlık varsa, riyakarlık varsa, kayırma varsa, gıybet varsa gıybet. İnsanların dedikodusunu yapma var. Sizden hiçbiriniz diyor, hiçbiriniz ölü kardeşinin etini yemeyi diyor sever mi? Kardeşinin, ölmüş olan kardeşinin etini yemeyi sever mi? Herhalde sever diyen kimse çıkmaz. Gıybet bu işte, gıybet. Biz niye diyoruz sevgili canlar? Eline, beline, diline sahip ol niye diyoruz? Yolun erkanını, esasını anlatırken yolu ve erkanı niye böyle anlatıyoruz işte? İşte bu sebepten dolayı anlatıyoruz sevgili canlar. Bunlar sayıyor, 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 sayıyor. Bunlar diyor varsa diyor hiç kimse diyor kusura bakmasın. O Kevser havuzunun başına gidemeyeceklerdir. Taliplerden bir tanesi çok acı bir şey söylüyor sevgili canlar. Böyle bir iç çekiyor. Ah diyor, kurban olduğum diyor Ali diyor, Sakül Kevser. Sen kendin doldur, kendin iç diyor. Çünkü buradan oraya gelecek kimse yok diyor.
Buradan oraya gelecek kimse yok. Demek ki sevgili canlar, kendisini ölçmüş, bitmiş, biçmiş, tartmış, belki de mütevaziliğinden söylemiştir ama bunun hakikat payını Turabi Baba'ya sorarsanız Turabi Baba söylüyor ki zaten. Salma dil gemisin engine aşık, erenler ceminde payen bulunmaz. Her yerde faş etme sırrı hakikat, onu fehmedecek bir can bulunmaz. Ali çoktur, Şah-ı Merdan bulunmaz. Çocuklarımızın adını Ali koyuyoruz. Büyük bir marifet. Fatıma koyuyoruz. Büyük bir marifet. Hasan Hüseyin koyuyoruz. Zeynep Ümmü Gülsüm koyuyoruz. Sakine koyuyoruz. Büyük marifet. Hatice koyuyoruz. Büyük marifet. Ahmet, Mehmet, Muhammed koyuyoruz. Mustafa koyuyoruz. Büyük marifet. Büyük marifet de bunların sıfatlarını şey yapmadıktan sonra, yaşamadıktan sonra bütün erkeklerin Ali, adı Ali, bütün kızların adı Fatıma olsa ne olur? Her yerde faş etme sırrı hakikat, onu fehmedecek bir can bulunmaz. Ali çoktur, Şah-ı Merdan bulunmaz. İşte sevgili canlar, maalesef ve maalesef bunlar, buradan hissemiz nedir? Buradan hissemiz bizim yolun ve erkanın kurallarını ve kaidelerini, rüknünü yerine getireceğiz, öğreneceğiz, bunu hayatımıza tatbik edeceğiz. Ondan sonra da bunu ne yapacağız? Muhabbet meclislerinde anlatacağız. Öyle ben Aleviyim demeyle, ben Ehl-i Beyt'e tarafım demeyle, ben İmam Hüseyin'in yolundayım demeyle olmuyor. Nasıl oluyor peki? Hem bunu diyerek hem de bunu yaşayarak oluyor. Bütün bu vasıfların hepsini üstünde taşı, ondan sonra da bekle ki sana Kevser suyu verirler. Çok beklersiniz. Çok bekleriz. Cenab-ı Hak hem bu yolun erkanın vasıflarını bilmeyi, hem de bunları yaşamayı, hem de bunları anladıktan sonra sevdiklerimize bunları anlatmayı bizlere nasip etsin inşallah. Nur-u Nebi Kerem Ali Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah.